Aref, zenginin ailesini ve benim ailemi çabuk serbest bırak. Neredeysen gel yanımıza. Sana diyorum. Gelsene. İşte geldim.
Bir dakika. Abiler, ablalar, kardeşler, lütfen videomu beğenir misiniz? Çok emek verdim de. İyi seyirler.
Ailenizi serbest bırakmamı istiyorsunuz ama bu imkansız. Ben buraya sizden intikam almaya geldim. Bana bak Aref, ya ailelerimizi serbest bırakırsın, çocuklarımızı, karılarımızı serbest bırakırsın ya da seni burada öldürürüm, anladın mı? Onları asla serbest bırakmayacağım. Sen beni anladın mı? Yeter! He? Nasıl? Nasıl oluyor? Neden işlemiyor? Bana zarar veremezsin. Bana bakın. Sizden istediğimi yerine getirmezseniz ailenizi asla serbest bırakmam. Zengin ve fakir, yıllar önce bana çektirdiklerinizin şu anda intikamını alıyorum. Sizden istediğim şu. Eğer ki içinizden birisi ölürse ailelerinizi serbest bırakırım. Kimin öleceğini ise siz karar vereceksiniz. Ya zengin ya da fakir. Hanginiz ölürse ölsün ailelerinizi serbest bırakacağım, söz. Ama bana oyun oynamaya kalkarsanız işiniz o zaman biter. Hayır ya! Aref geri gel! Aref! Olamaz! Zengin, Aref'in dediklerini duydun mu?
Duydum fakir, duydum. Duymaz olur muyum? Fakir, Aref resmen içimizden birisinin ölmesini istiyor. Fakir kardeşim, ben daha çok gencim. Sen öl.
Zengin saçmalama abi. Asıl ben senden daha gencim. Sen benim abimsin. Asıl sen öl. Ben neden ölüyorum?
Fakir kardeşim, söz veriyorum ki eğer ki sen ölürsen senin ailene ben bakacağım. Söz veriyorum fakir, lütfen. Ailelerimizin kurtulma şansı bu. Sadece bu şekilde ailelerimiz Arif'in elinden kurtulabilir.
Hayır zengin, kabul etmiyorum. Ben ölmek istemiyorum ya.
Fakir kardeşim, başka çare yok. Ölmek zorundasın. Seni ben şimdi öldüreceğim, yapacak bir şey yok.
Zengin saçmalama. Başka bir çaresi vardır abi. Başka çare yok. Zengin ya da fakir. Bugün ikinizden birisi ölecek. Buna siz karar vereceksiniz. Eğer ki ikinizden birisi ölürse ailelerinizi serbest bırakırım. İntikamımı alacağımı söylemiştim. İntikamım acı olacak demiştim size yıllar önce. Hatırlayın. Aref yeter artık. Yeter, oyun oynama bizimle. Siz yıllar önce benimle oyun oynadınız ama kararınızı verin. Olamaz ya. Zengin ben ölmeyeceğim abi. Hayır, kabul etmiyorum. Etmiyorum.
Fakir kardeşim, tamam o zaman. Vur beni haydi. Kabul ediyorum ben ölmeyi. Haydi vur beni. Ailelerimiz kurtulacaksa ben ölmeye razıyım.
Nasıl yani?
Gerçekten mi?
Evet fakir, ölmeye razıyım. Haydi vur beni. Vur da Aref ailelerimizi serbest bıraksın haydi.
Zengin böyle bir şey yapmak istemiyorum.
Fakir zorundasın. Ateş et bana, vur beni.
Hayır zengin, yapamam abi. Seni nasıl vurayım? Sen benim abimsin.
Fakir, yap dedim sana. Şu anda bana ateş etmezsen ben seni vuracağım.
Zengin. Abi. Abi kusura bakma abi. Lütfen affet beni.
Fakir, bu senin hatan değil kardeşim. Vur beni, haydi. Öldür. Öldür diyorum sana. Ailelerimizi kurtarmanın tek yolu bu. Aref içimizden birisi ölürse ailelerimizi serbest bırakacak. Şimdi 5'ten geriye sayıyorum ve vur beni, tamam mı?
Tamam abi. Haydi.
5, 4, 3, 2, 1, ateş!
Hayır. Hayır. Bunu yapamam.
Neden vurmuyorsun beni? Neden vurmuyorsun? Ailelerimizin kurtulmasının tek çaresi bu. İkimizden birisinin ölmesi lazım fakir. Vur artık beni.
Vuramam abi. Hayır.
O zaman ben seni vururum. Buraya kadarmış fakir. Kusura bakma kardeşim. Ailelerimiz sadece bu şekilde kurtulur. Elveda fakir. Elveda. Fakir kardeşim, hayır. Hayır, ben bunu kardeşime nasıl yaptım? Hayır. <laughs> Fakir kardeşim. Aref, istediğini yaptım. Ailelerimizi serbest bırak. İçimizden birisi öldü işte. Fakiri vurdum, fakiri öldürdüm. Bunu yapmak zorundaydım. Affet beni fakir, affet. Olamaz, ben bunu nasıl yaptım? Ben kendi kardeşimi öldürdüm.
Evet zengin. İşte bu kadar. Sen gerekeni yaptın. İntikamımı alacağım demiştim. Bana yaşattıklarınızı size yaşatacağımı söylemiştim. Ve intikamımı aldım. Ailelerinizi serbest bırakacağım. Merak etme. Ama fakir asla bir daha geri dönmeyecek. Asla.
<laughs> Ben bunu nasıl yaptım, nasıl?
Babacım, baba ne oldu burada? Fakir amcam neden yerde yatıyor? Zengin amca elindeki silah ne? Babama ne oldu?
Arda, Miray, lütfen bana kızmayın. Lütfen, sizi kurtarmak için tek şansım buydu.
Zengin amca sen ne yaptın?
Zengin, yoksa fakiri mi vurdun?
Dinleyin beni, dinleyin. Bu Aref belası geri döndü.
Aref kim?
Ya siz bilmezsiniz, tanımazsınız. Sizi başka yere ışınladı.
Evet, çok korkunç bir yerdeydik. Kurtulduk ama oradan. Fakire ne oldu söyle, neden yerde yatıyor?
Bakın anlatıyorum, iyi dinleyin beni.
Zenginin hiçbir suçu yok. Bunu ben istedim. Eğer ki ikisinden birisi ölmezse sizi serbest bırakmayacaktım. Zengin de fakiri öldürdü ve artık serbestsiniz. Şimdi gidiyorum. Fakir de benimle gelecek. Fakir artık öldü. Unutun onu.
Hayır! Aref lütfen bari fakirin cesedini geri getir. Lütfen. Fakir kardeşim. İşte fakirin kanı.
Zengin amca ne yaptın sen? Nasıl kendi kardeşini vurabilirsin?
Bana bakın, dinleyin beni. İlk önce ben dedim fakire. Beni vur dedim. Ailemiz ancak bu sayede serbest kalır dedim. Beni vur dedim. Ama fakir beni vuramadı. Vurmak istemedi. Yapacak bir şey yoktu sizin kurtulmanız için. Sizin kurtulmanız için tek şansım fakiri vurmaktı. Ben de bunu yaptım mecburen.
Babacığım, siz bizi düşündünüz. Fakir amcam da eminim ki şu anda çok mutludur. En azından biz kurtulduk. Eminim ki bizim için yaptı o da bunu.
Evet, fakir sizin için kendi canını ortaya koydu. Lütfen, lütfen bana kızmayın. Ben ilk baş fakire söyledim, beni vur dedim. Ama o yapmadı bunu.
Zengin amca, babam nasıl geri gelir? Lütfen bir şey düşünelim. Şimdi artık babam yok mu?
Maalesef Arda, maalesef. <laughs> Ben çok kötü oldum. Ben gidiyorum, kusura bakmayın. Fakir kardeşim, hayır. Ben nasıl yaptım? Nasıl kendi kardeşimi vurdum, nasıl? Bunu nasıl yaptım ben? Hayır.
Fakir! Fakir aşkım hayır. Hayır fakir, bunu bana yapma, bırakma beni. Lütfen fakir bırakma beni, seni çok seviyorum, hayır. Aref geri getir fakiri lütfen. Geçmişte sana ne yaptılar bilmiyorum ama lütfen Aref bize bu acıyı gösterme, bizim hiçbir suçumuz yok.
Anneciğim, anneciğim babam bizi düşündü. Bizim kurtulmamız için kendi canını ortaya koydu. Baksana zengin amcamın söylediklerine. Zengin amcamın da hiçbir suçu yok. İlk baş zengin amcam demiş, beni vur demiş ama babam bunu yapmamış. Zengin amcam da mecbur babamı vurdu. Miray abla, gerçekten çok üzgünüm. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Bunu unutmayın, tamam mı? Her zaman.
Bu bela nereden geldi başımıza? Nereden? Fakiri geri getirmenin bir yolu yok mu? Götürdü fakiri. Nereye götürdü? O adamı bulmamız lazım.
Miray abla, lütfen artık yeter. Kimden yardım isteyeceğiz? Biz bunu yapamayız. Fakir amcam artık öldü. Bunu kabullenseniz iyi olur. Gerçekten çok üzgünüm. Daha fazla konuşmak istemiyorum.
Olamaz. Fakir aşkım, ben nasıl yaşayacağım? Nasıl? Hayır.
Ben böyle bir şeyi nasıl yaptım? Orada fakirin beni vurması lazımdı. Hayır fakir ya, sana söylemiştim. Neden beni vurmadın? Neden? Neden beni vurmadın fakir? Söylemiştim ona, beni vursun demiştim ama o yapmadı. Ben onu vurdum, mecburdum, mecburdum buna. Ben yaptım bunu, çok kötüyüm şu anda. Neden yaptım böyle bir şey?
Bana kızmayın arkadaşlar. Buna mecburdum. İki şansımız vardı. Ya ben ölecektim ya da fakir. Fakir kendi canını ortaya koydu. Lütfen beni suçlamayın. Lütfen. Bu benim suçum değil. Fakir artık yok.